Merhaba arkadaşlar. Güzel bir cumartesi günden hepinize merhaba. Ee, bugün sizlerle beraber bölümü yorumlayacağız. Güzel dakikalar geçireceğimizi düşünüyorum. Bazen böyle e, güleceğiz, bazen kızacağız, bazen size sorgulayacağız. Ama benim için önemli olan, benim size olan samimiyetimin size e, sağlıklı bir şekilde geçmesi. E, hazırsanız başlıyorum. Dün bölüm hatırlarsanız koruma evine saldırıyla başladı. Ee, Servan karısıyla kızını almak için eve saldırdı. Selin'in de içlerinde bulundu. Eve saldırdı. Selin çok profesyonelce e, kadınla çocuğu arkadan kaçırdı. Halide ile kızı tam yakalanacakken de çok güzel bir kahramanlık örneği göstererek e, kadınla çocuğu adamların ellerinden aldı ve arabaya bindirdi. Bu sırada ne oldu? Mesut geldi. Mesut maalesef ki o sırada yüzsüz İdil'le karşılaştı. Yani niye yüzsüz diyorum arkadaşlar? Çünkü hani bir kadının sınırları olmalı. Hani e, belki de bu yüzsüzlüğü de geçmiştir. Biraz paranoyaklık da diyebiliriz ama kadın dediğin kişinin sınırları olmalı. Yani Mesut nefes alsa Mesut da etkilenecek bir hale gelmiş İdil. Maalesef yani böyle bir karakter. E, Mesut kurtarıyor onları. Çünkü çatışma devam ediyor. Ve sonra içeri giriyor. Orada Selin'i göremiyor. Selin'in montu işte telsizi telefonu bulunca tabii endişeleniyor. Ama benim o sahneden beklediğim şey neydi derseniz o sahne çok aşırı bir şekilde geçiştirildi. Yani o sahneden sonra biz resmen hani Mesut'u emniyette gördük. Selin de oradaydı. Hani bunun böyle bir arka planı olmalıydı. Biz izlemeliydik. Ne kadar korktu işte Selin'i bulduğunda ne tepki verdi. Bence bunlar e, hikayenin teması ve sağlığı açısından çok önemli detaylar. Bunların geçiştirilmemesi gerekiyor ve hani izleyici de bundan seyir zevki almalı. Bu tarz şeyler küçük detaylar olarak görünebilir ama inanın bir bölümün sağlığı için, senaryonun sağlığı için çok önemli bence. Yani ben izleyici gözüyle söylüyorum bunu. Gönül isterdi ki o sahne geçiştirilmeseydi. Orada bir konu konuşuldu işte Selin koruma evine devam etsin mi etmesin mi falan. Mesut orada buna karşı çıktı. Hatta e, emniyette sahneleri vardı. Engin, Rıza Baba, Selin, Mesut. E, Mesut istemedi ki ne kadar haklı olduğunu aslında bölüm sonunda gördük.
Rıza Baba son noktayı koydu. İçeri geçtikten sonra e, Mesut Engin'e biraz yüklendi. Hani önceki evde korumalıydı dedi ama bulundu. Ki bu çok insani ve haklı bir tepki. Kim olsa sevdiği insan için aynı şekilde endişelenir. Çok insani bir durum. Selin de hani gayet profesyonelce bu benim işim dedi. Hani bizde biraz roller değişiyor arkadaşlar. Hani Mesut gidince Selin, Selin gidince Mesut korkuyor ve ben ben onların bu hallerini aşırı seviyorum ya. Çok tatlı oluyorlar. <laughs> Özellikle hani bu bölümde Mesut'u böyle görmek gerçekten çok hoşuma gitti. Yani o, neyse. Ondan sonra e, Selin ve Mesut'un bir tane ev sahnesi oldu hatırlarsanız. İşte hani ben oradan şunu anladım aslında, hani anladığım şey şu oldu. Hani bunlar imzayı atmasalar da gayet çok güzel evli çift gibiler arkadaşlar. Böyle mesaiden sonra eve gidiyorlar. Ah diyor böyle yorulmuşum falan filan. Selin de ben de yorulmuşum falan. Yani bu tip sahnelerin samimiyeti bana çok ayrı bir şekilde geçiyor. Size de öyle mi bilmiyorum ama e, etkileniyorum bu tarz şeylerden. Böyle altyapısı güzel oluyor. Hani olacak olan olayın da hani altyapısı sağlam olmuş oluyor bu tarz sahnelerde. Zaten ev sahnelerin samimiyeti bir ayrı oluyor. Orası başka konu. İşte ondan sonra Selin'i aradılar. Hani dedi ki işte hani adam hayati tehlikeye atlatmış. İşte bu e, Halide'nin babasıyla ilgili. Ondan sonra Mesut'un telefonu çaldı. Yani bilin bakalım kim? Artık hani e, tahmin etmesi zor değil. İdil. <laughs> E, bayağı bir yapıştı adama. İşte haber veriyor falan. Aslında haber vermesi bahane. Onun asıl amacı Mesut'la konuşmak. İşte Mesut çok güzel hani lafları ağızlarına tıktı. İşte biliyorum. Bildiğimiz şeyleri söyleme falan. Ee, Selin de kurt tabii. Anlamaz mı? Hani iyi bir polis. Tabii bunu öğrenmek isteyecek. Şüpheleniyor çünkü ama ben orada hani doğaçlamaları çok seviyorum. Benim için doğaçlamalar çok ayrı bir yerde arkadaşlar. Hani senaryonun güzelliğini de geçiyor. Her şey geçiyor. Çünkü doğaçlama doğaçlamadır. Ee, göz zevkinize hitap eder. Güzel şeyler görürsünüz. Orada Selin'in mesela Mesut'u elini tutması ben, bence çok güzel bir doğaçlama olmuş. Ee, sevgili havasını, çift havasını veren güzel detaylar bunlar. İşte elini tutarak sordu, işte dedi başka bir şey mi var dedi.
Mesut da orada çok güzel bir dürüstlük abidesi örneği göstererek bak dedi, şimdi ben sana bunu söyleyeceğim. Bakın bakın suratına bakın Allah aşkına. <laughs> Kıyamam. Yani dedi ben sana bunu söyleyeceğim ama dedi sen de sonunu sonrasını irdelemeyeceksin. Aslında bunu hani e, anlattı. Çok güzel bir şekilde anlattı. Duydum dedi, hissettim dedi. Sen haklıymışsın dedi. İşte ben sana gülmüştüm ama işte yine mesele Selin'in haklılığına çıktı ki çok haklıydı. Kadınlar gerçekten bu tip şeyleri hisseder arkadaşlar. Ee, eğer burada dinleyicilerimiz arasında erkek dinleyicilerimiz varsa hani önerilerine kulak asmalarını tercih ederim. Sonradan başların yanmasın. Mesut burada çok güzel bir dürüstlük örneği gösterdi. Söyledi, anlattı. Selin de gayet yetişkin, olgun bir şekilde karşıladı. Burada benim hoşuma giden şey bunların birbirlerine güvenleri. Yani biliyorsunuz bu dizide Cemal var, Hakan var. Hakan Aylin varken hiçbir zaman hani yediği hatları, yaptıklarını gidip Aylin'e anlatmadı. Zaten anlatsa da karşısından bu kadar olgun bir tepki göremezdi. Çünkü Selin çok farklı, çok önemli bir karakter. Nitekim Ezgi için de aynı şeyi söyleyebilirim. Ee, Ezgi de Cemal Ezgi'ye böyle bir şey anlatsaydı, dizideki diğer çiftlere bakacak olursak Ezgi de bu kadar yetişkin bir şekilde karşılamazdı bu olayı. Çünkü e, biraz ergence tepkiler verebiliyorlar. Dediğim gibi Selin bu dizide karakter anlamında o kadar ayrı yerde ki yani çok güzel yazılıyor. Çok olgun yazılıyor. Tam yetişkin bir insan gibi yazılıyor. Nitekim bizim çiftimiz de öyle. Cemal hangi biri anlattı sevdiği insana yaşadığı şey? Yani sen orada mağdur da olsan her zaman dürüst olmak zorundasın karşındaki insana. Çünkü bir ilişkinin temelinde her zaman bildiğiniz üzere dürüstlük yatar arkadaşlar. Dürüstlük, güven olmazsa bir ilişki yürümez. İstediğiniz kadar zorlayın. Olmaz. Yani orada gerçekten Selin'in tepkisi çok hoşuma gitti. Olabilir, söylemeyebilirdin dedi. Ee, ben Mesut'a orada katılmıyorum. Çünkü hani demişti ya, kim olsa aynı şey yapardı. İşte demin dediğim noktaya geliyoruz. Kim olsa maalesef aynı şeyi yapmıyor. Ee, yapmaz da. O yüzden çok takdir ettim yazılış tarzlarını işte. Yani bir kez daha gurur duydum kendi çiftimle. İyi ki ben <laughs> onları seviyorum.
Neyse o sahneden sonra geçelim koruma evine geliş sahnelerine. Ee, geldi işte Mesut Selin'e dedi ki şarjörün var mı falan, bak telefonunu yanından ayırma, bir şey olursa beni ara. Gerçekten Mesut'un bu tavırları benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü bir karakterin, yani nereden baksanız on altı senelik bir karakterin çok güzel, çok naif, çok ince bir yere evrilişine hep beraber tanık olduk. Selin'le beraber yani on senesi farklı bir Mesut, altı senesi farklı bir Mesut. Bu gerçekten çok özel. Doğru, iyi bir kadın. Yani hani derler ya her başarılı erkeğin arkasında iyi bir kadın vardır. Gerçekten öyle. Ee, Selin Mesut'u olumlu anlamda çok güzel değiştirdi. Çünkü o kadar hoşuma gidiyor ki arkadaşlar, yani e, onun bu tepkilerini görmek, senin için endişelendiğini görmek. Bu kadar hani evham, evham da ayrı bir yakış yani. Dersin ki Mesut'tur, odundur falan. Hiç de bile yani e, bu dizideki bütün erkeklere bin basar Mesut. Hepsi kütük, hepsi odun ama Mesut en iyisi. Bana göre yani. Herkes de çoğunlukla bence bana katılacaktır. Gerek yaptığı sürprizler olsun, gerek sevdiği kadın için yaptığı fedakarlıklar, ölüme bile hani kulak asmaması, onun için ölmeyi düşünmesi var. Çok güzel şeyler bunlar. Selmes'te çok güzel şeyler izledik. Neyse ben yine konunun dışına çıktım. Ee, kusura bakmayın, böyle çok seviyorum bu tarz detayları. Aklıma da hani önceki sahneler de geliyor. Karakterle bütünleştiriyorum falan. Ee, lafı fazla uzatmayayım ben. Ee, çok güzel bir tepki verdi orada yine. İşte şarjörün tam mı falan. Selin de kendini tabii ki hani daha değerli hissediyor. Zaten değerli ama ondan sonra İdil geldi. Zaten hani derler ya istenmeyen ot burnunun dibinde bitermiş diye. Adam da zaten dedi ki gelmeseydi şaşırırdım. Benim orada kızdığım bir nokta var. Yani adamın yanında sevgilisi var. Sen sevgilisi olduğunu biliyorsun ama merhaba Mesut diyorsun. Yani yanındakini görmezden geliyorsun. Her şeyi geçtim. Bu nasıl bir insanlık ya? Yani haykırmak istedim arkadaşlar dün. Gerçekten çok sinirim bozuldu İdil'in o tavrına. Ama Mesutcuğumuz hiç durur mu? Hiç takmadı. Dedi ki dikkat et kendine. Bindi arabasına gitti. Yüzsüz kadın bir de <laughs> burada e, Selin ne diyor? Ne oluyor buna diye. Hani selam vermediğin kişiye o adam hakkında ne oluyor buna diyorsun.
Hayır, içeri geçtiler. Orada da hani tavırları bir tuhaftı. İşte Mesut dedi çok sağlam adam. İşte ben o olmasa ölüyordum falan bilmem ne. Ee, bir de bunu adamın sevgilisine söylüyor. Nasıl bir zihniyet? Nasıl bir insan bu? Yani aranıyor mu ben bilmiyorum ki, ömrü billah hiç erkek görmemiş gibi davranıyor İdil. Hayır yani bir de kıza diyor ki çok şanslısın falan. Bu nasıl bir insan ya? Gerçekten artık hani dilimde tüy bitti nasıl insan nasıl insan demekten. Selin de orada çok güzel bir tepki verdi. Mesut'u bana mı anlatıyorsun dedi. Kalktı gitti. Çok asilceydi. Çok güzelceydi. Zaten Selin'in karakterinin güzelliğini, özelliğini burada yayından beri söylüyorum. Ee, ondan sonra e, görev Selin'e verildi. Bu e, Bakü görevi arkadaşlar. Benim orada hoşuma giden bir konuda sen en iyisisin dediler ya Selin'e. Gerçekten öyle. Çok iyi. E, ekibin tek kadın komiseri. E, hak ettiği değeri böyle bu tarz repliklerle görünce ben gerçekten çok mutlu oluyorum. Çok seviniyorum. Mesut istemedi, iyi düşün falan dedi. Kıyamam. Yani çok korkuyor ya. Bir şey olacak diye. Aklı çıkıyor resmen. Ondan sonra e, benim çok en yani bölümde en sevdiğim sahnemize geldik. İşte ev sahnesi oldu. E, <laughs> Mesut hani replikleri biliyorsunuz zaten ama şu suratına bakar mısınız ya? Şu odadan çıkışına bakar mısınız? Ne kadar meymenetsiz, ne kadar mutsuz çıkıyor. İstemiyor çünkü hani küçük çocuklar gibi ya. Kıyamam ben ona. Neyse işte çıkıyor. Diyor ki <laughs> az şey koy, taşıyamazsın işte. Hani ağırlığından da hani ödün vermeyecek ya. Ondan sonra Selin de diyor ki sadece o mu? Yani ben de diyor tabii ki özleyeceğiz de diyor. Ee, ondan sonra işte çok güzel bir sarılma. Bakın burada e, ben sahne izliyorum bu arada da. Sizin de göreceğiniz üzere Selin e, valizin işte sapından tutuyor, işte Mesut'un eline denk geliyor. O, o detayı da çok beğendim ben. Şimdi yeni görüyorum sizle beraber izlerken. Çok güzel aldı. Çok güzel sarılıyor şu an ya.